Merhaba arkadaşlar. Bugün Kumburgaz'a dalışa geldim. Yine dedektörle bir şeyler aramaya ama maalesef deniz bu şekilde ve gerçekten çok bulanık. Böyle ben ne bir şey görebilirim ne siz bir şey izleyebilirsiniz. Madem dedim buraya kadar geldim, kendimi bir beş dakika tanıtmak istedim açıkçası. Adım Burhan. Yaklaşık on sekiz yıldır serbest dalış yapıyorum. Ee, amatör olarak zaten bizim dalışlarımızda profesyonellik diye bir şey olması doğru değil diye düşünüyorum. Birçok arkadaş da böyle düşünüyor. Ee, genellikle daldığım bölge Marmara bölgesi. Ee, son zamanlarda dedektörle arama yapmaya başladım. Ee, burada öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Dedektörle arama yaparken amacım bir şey bulayım, köşeyi döneyim, zengin olayım değil. Açıkçası yasal mı onu bile bilmiyorum. Çünkü biraz araştırdığımda net bir cevaba ulaşamadım. Umarım yasaldır. <laughs> Şimdi e, şunu söylemek istiyorum. Bulduğum bazı materyaller oluyor. E, İzlediyseniz videoları bir kere altına denk geldik. Telefon buldum. Ee, gibi gibi böyle bazı şeyler çıkartabiliyoruz. Bulabiliyorum diyeyim ya da. Hani Marmara'da neyi ne kadar bulabilirseniz artık diye düşünün. Ee, açıkçası bu bulduğum eşyaları amacım, ilk amacım izleyen olursa belki atıyorum, çünkü daldığım bölgeleri genellikle söylemeyi tercih ediyorum. Ee, bulduğum eşyaları sahiplerine vermeyi gerçekten çok istiyorum. Eğer sahiplerine ulaşamıyorsam amacım bunları satıp farklı bir şekilde değerlendirmek. Bu farklı sebebim de şu: ihtiyaç sahipleri olur veya e, hani bu ne kadar, bunun arkasına söylemek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama e, sokak hayvanlarına yardım etmek olur. Ya bunları da açıkçası bir içerik olarak şekilde düşünmüyorum. İç, içerik olsun istemiyorum açıkçası. Hani onların böyle doğru olmayacağını düşünüyorum. Hmm. Şöyle ki e, geçtiğimiz hafta çok güzel bir dalış videosu çektim. E, Yalıköy'de Karadeniz'e geçmiştim. <laughs> Maalesef ki e, S D kartım kırıldı. Bizim bu dalışlarımızdaki en büyük amacım Suda gerçekten çok başıma talihsiz şeyler gelebiliyor. Yani dalış yapan arkadaşlar bilir. Yani yeri geliyor, atıyorum yirmi otuz kilometre, elli kilometre yol gidiyorsunuz. Bakıyorsunuz ki palet almayı unutmuşsunuz. <laughs> Böyle çok değişik değişik şeyler başımıza gelebiliyor. Ee, size bunları gösterebilmek, ee, aslında denizi size anlatabilmek. Videolarımı izleyen arkadaşlar vardır. Belki ilk defa e, denk gelen arkadaşlar vardır. Şöyle benim çektiğim videolardaki esas amaç bir şey bulmaktan çok Marmara Denizi'ni tanıtmak. Çünkü şöyle ki gerçekten bunu samimiyetimle söylüyorum sizlere. Denizin üstü temiz ama altı gerçekten çok kirli. Yani şöyle size ufak bir örnek bile gösterebilirim. Şu an Kumburgaz sahilindeyim. Kumburgaz plajındayım. Birçoğumuz yani Kumburgaz plajında kesinlikle e, yüzmeye, dalışa, ne bileyim e, güneşlenmeye gelmiştir. Yani şu anki Kumburgaz bu şekilde. Yani gerçekten maalesef ki çok pis bir halde. Ee, amacım bu pisliği bir nebze de olsa temizleyebilmek. Zaten videolarımın çoğunu izlediyseniz hani altın bulmaktan çok daha çok böyle <laughs> nasıl diyeyim çöp toplamak gibi bir şey benimki. Yabancı videolarda izlersiniz böyle işte adam dalıyor, on tane küpe buldum, yirmi tane yüzük buldum. <laughs> Maalesef ben öyle bir şey bulmadım. İyi seyirler, iyi eğlenceler dilerim. Umarım beğenirsiniz. Şu an bir köpek geliyor. Şşt lan havlama, ne havlıyorsun? Evet. Yani büyük bir ihtimal ben bu kamerayı kapattığım zaman bunlar bana saldırmış olacak. <laughs> Görüşemezsek hakkınızı helal edin. Tamam. Ne oldu? Ne oldu? Açıkçası saldırırlar diye düşündüm ama sonumuz böyle oldu. Yani e, sanırım elbisemi merak ediyorlar. <laughs> Boş yere havlıyorlar. Niye havlıyorsanız korkutuyorsunuz insanı.